Yeni yılınızın sağlık, mutluluk ve başarı dolu geçmesini dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun. Lalapaşa Belediye Başkanı İsmail Arslan.
Yeni yılın sağlık, mutluluk ve başarı dolu geçmesini dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt.
Yeni yılınızı tüm yüreğimle kutlar, sağlıkla, başarıyla ve sevdiklerinizle birlikte geçirmenizi temenni ederim. Adalet ve Kalkınma Partisi Lalapaşa İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız.
Yeni yılınızı kutlar, sağlıklı, mutlu ve başarılı nice yıllar dilerim. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ayhan Can.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. Türkiye Değişim Partisi İl Başkanı Murat Er.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederim. Havsa Belediye Başkanı Aydın Balkan.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederim. Edirne Süt Üreticileri Başkanı Mustafa Suiçmez.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. AK Parti Keşan İlçe Başkanı Gürcan Kılınç.
iki bin yirmi iki yılının daha fazla umut, daha fazla sevinç ve daha fazla mutluluk getirmesini temenni ederim. Meriç Esnaf ve Kefalet Odası Başkanı Yunus Atay.
Yeni yılınızı kutlar, sağlıklı, mutlu ve başarılı nice yıllar dilerim. AK Parti Uzunköprü İlçe Başkanı Kadir Bilgin.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. Edirne Fırıncılar Odası Başkanı Yılmaz Canbaz.
Yeni yılın herkesin gönlündeki güzellikleri getirmesini temenni eder, nice sağlık ve huzur dolu yıllar dilerim. Küplü Belediye Başkanı Gökmen Altay.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. Edirne Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Emre Tokluoğlu.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk ve başarı dolu geçmesini dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun. Subaşı Belediye Başkanı Hasan Çatalkaya.
Türk İslam aleminin yeni yılını kutlar, huzur, başarı ve sağlık içinde geçecek yeni bir yıl dilerim. Ülkü Ocakları Başkanı Ufuk Çapkur.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederim. Liznak İnşaat, Serkan Liznak.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederiz. Adresin Otel.
Yeni yılın sağlık, mutluluk ve başarı dolu geçmesini dileriz. Akıncı Cam.
Yeni yılınızı kutlar, sağlıklı, mutlu ve başarılı nice yıllar dileriz. Poyraz Temizlik.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk ve başarı dolu geçmesini dilerim. Meriç AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Mete.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederim. Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan.
Ortaklarımızın, tüketicilerimizin ve halkımızın yeni yılını kutlar, bereketli ve sağlıklı günler dileriz. Trakya Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifleri Birliği Yönetim Kurulu.
Üyelerimizin, tüketicilerimizin ve tüm Edirneli hemşerilerimizin yeni yılını kutlar, sağlık, mutluluk, bol kazançlı ve bereketli günler dileriz. Edirne Ticaret Borsası.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileklerimle. İpsala Belediye Başkanı Abdullah Naci Ünsal.
Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını diler, tüm beklentilerinizin gerçekleşmesini temenni ederiz. Zümrüt Pen.
Yeni yılınızı kutlar, sağlıklı, mutlu ve başarılı nice yıllar dilerim. Deva Partisi İl Başkanı Kerem Arda.
Başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği, güzelliklerin hayatınızı dolduracağı sağlıklı ve mutlu yıllar dilerim. Lüleburgaz Spor Başkanı Yılmaz Can Polat.